Değerli kardeşlerim, 5. ayet bize neyi söylüyor? Güvenilir olmak. Güven, kredi, insanların birbirine karşı kredisi, güvenilir olmak. Her konu ve manada güvenilir olmak. Peki güvenilir olmamız için ne olmamız gerekiyor? Aslan gibi bir yürek olması lazım. Güvenilir olmak için aslan gibi bir yürek yetmez. Kale gibi bir irade olması lazım. İrade, kalp şekillenmesi lazım. Dil, kulak, göz, nefis şekillenmesi lazım. Öyle işte, evet ben güvenilirim falan. Yalan konuşmayacaksın. Güvenilirsen ortaya koy bakayım güvenli. Böyle boş laflarla ben güvenilir insanım. Hele bir de gör beni işte filan. Nerede ortaya koy. O sanatı, güven sanat farklı bir sanattır. Onu ortaya koyacak olan insan küçükte, büyükte, küçük işlerde, büyük işlerde, her işte güven sağlar. Çünkü hayatını güvenilir bir konuya bağlamıştır. Ben güvenilir insan olacağım manasına bağlamıştır. İman nerededir? Güvenilir olmaktadır. İnsanlar arasında Allah ile yakınlıkta, yakınlık ne? Kur'an'a yakın olmak, Allah'a yakın olmak. İşte güvenden bahsediyor. Güvenilir insan isen Allah sana güveniyordur. Güvenilir insan değil isen Allah sana güvenmez. Hiçbir duan kabul olma şansın yoktur. Çünkü güvenilir değilsin, zikzakçısın. Birçok insan der ki ya dua ediyorum ediyorum kabul olmuyor. Haca gittim dua ediyorum, işte yatırlara gittim. Sen güvenilir değilsin ki. Güvenilir olacaksın ki duan kabul olsun. Ya da Allah'ın yardımı sana ulaşsın. Önce insanlar arasında bir güven kazan, kendine bir güvenilsin, sana bir güvenilsin. Kimler tarafından? Belki dostların, yakınların, akrabaların, kardeşin, bacın, çocuğun sana güveniyordur. O duygusal mana güveni. O güven değildir. Asıl düşmanların sana güveniyor mu? Seni sevmeyenler sana güveniyor mu? Senden nefret edenler sana güveniyor mu? İşte güven budur. İnsanlar arasında bu güveni kazanınca Allah'ın güvenini kazanmış olursun. İşte olay bu. Ve Allah devreye girer. Evet, ben bu kuluma güvenebilirim der. Artık başından aşağı domates, biber, elma, armut değil, nimetler yağmaya başlar.
Nimetler de elma, armut filan değildir. Muz, kabak filan <laughs> değildir. Nimet. Daha önce anlattım. Anlama nimeti, gaye nimeti, ahlak nimeti, kalp şekillenme nimeti, göz, kulak, dil, sahiplenme, terbiye olma nimeti, kalbin köşebentlerin düzelme nimeti, kalbin her bir köşesinde kalp yani dünyadan daha büyük bir varlıktır. Kalp, kalp. Yani dünyada bütün yaratılmış, şu anda yapılmış araç gereçten fazla oradan araç gereç girer çıkar. Kelime girer çıkar. Birçoğu diğer insana gelir, birçoğu gelmez. Değerli kardeşlerim, işte güven insan hayatında çok büyük konu taşır. Bu konudan İslam alemi ve başta Türkiye sınıfta kalmıştır. Türkiye deyince aklımıza ne geliyor? Yöneticiler geliyor. Din adamları, kanaat önderleri, tarikat şeyhleri, tasavvufçular, tarikatçılar, takva sahipleri, işte irfan sahipleri vesaire sınıfta kalmıştır. Bu ayete göre güven sınıfta kalmıştır. Evet, sınıfta kalmıştır. Türkiye birinci sırada sınıfta kalmıştır. İslam alemi sınıfta kalmıştır. Genel olarak söylüyorum. Özel olarak sınıfı geçenler olmuştur, oluyordur, olacaktır. Bu ayrı konu. Ama sınıfta kalmıştır. Güven, güven çok önemlidir. Güven, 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 güven.